Evet değerli izleyenlerimiz, tekrar e, Yeni İklim programıyla beraberiz. Sizlerle birlikteyiz inşallah. E, kıymetli misafirlerimiz sorular soruyorlardı. Soru almaya devam edelim inşallah. Soru sormak isteyen kardeşimiz var mı? Buyurun.
Hocam evde köpek beslemek sonra namaz kılmak ne kadar doğru?
Evet hocam. Evde köpek beslemek.
Şimdi İslam dini sadece insanlara hitap eden, sadece insanları koruyan, sadece insanların hak ve hukukunu savunan bir din değildir. İslam dini bir nizam dinidir. Sadece insanlara değil, hayvanlara ve bitkilere dahi e, hitap eden ve onların hak ve hukukunu koruyan bir dindir. Bu anlamda e, bütün hayvanlar insanlara birer emanettir. Af buyurun, köpek de onlardan birisidir. Bu anlamda onu biz besleyebiliriz. Besleyebiliriz. Bir sakıncası yoktur. Hatta ona bakmak ya da bir başka hayvana bakmak, ikram etmek, su vermek bir sevaptır, hayırdır. Hatta bir rivayette ölmek üzere olan af buyurun bir köpeğe su veren bir bayan cennete gitmiş. Günahkar olmasına rağmen. Ancak durum bu olmakla birlikte köpeğin biraz daha farklı bir durumu vardır. Ama tabii sadece köpekle değil, buna benzer birçok hayvanın durumu farklı olur. Bir köpeği evinizi koruması için, malınızı koruması için, canınızı koruması için besleyebilirsiniz. Yani düşünün ki bir bahçeli eviniz var. Bahçede ona bir kulübe yaparak, onu incitmeden, zarar vermeden, aç susuz bırakmadan oraya bırakıp sizi korumasını sağlamanızda hiçbir sakınca yok ve sevaptır. Ancak aynı köpeği, affınıza sığınarak söylüyorum, aynı hayvanı alıp evin içerisinde, mutfakta, evin içerisinde yediğimiz, içtiğimiz, namaz kıldığımız bir yerde barındırmak uygun değildir. Orada, oraları kirlettiğinde namaz kılmamız da uygun değildir. Evet, hayvanı tabii ki besleyebiliriz, tabii ki onu evimizde barındırabiliriz ama evin yaşandığı, ye- yemenin yenildiği, yemeğin yenildiği, içildiği, yatıldığı, kalkıldığı bir yerde değil, evi koruyabileceği, muhafaza edebileceği bir bahçede, bir kulübede olmasında bir sakınca yok ama evin içinde olmaz. Böyle bir durumda da namaz eğer ki oraları pisletiyorsa şüphesiz ki orada kılınmaz. Temiz olan bir başka yerde ya da bir odada kılınmalıdır.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz. Başka e, ablamın güzel bir sorusu vardı. E, buyurun.
Mikrofonu bir saniye.
Güzel kardeşimle bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Hocam, evlatlık alınan çocuk haram mıdır?
Şimdi e, biraz önce ifade ettiğim gibi sorunuzu anladım. İslam'da evlatlık var mı? Alabilir miyiz diyorsunuz. Şimdi biraz önce ifade ettiğim gibi İslam dini hem insanlara hem diğer varlıklara hitap eden ve onları himaye etmeyi tavsiye eden, hak ve hukuk tanıyan bir dindir. İslam dini değil bir insanı kimsesiz bırakmak, mağdur bırakmak, aç susuz bırakmak, muhtaç durumda bırakmak, affınıza sığınarak söylüyorum yine, bir hayvanı bile bakımsız bırakmayı, bir bitkiyi bile susuz bırakmayı uygun görmez. Evinizdeki bitkiyi, ağacı besleyemeyecekseniz bırakmayacaksınız. Kurutup telef olmasına sebep olursanız vebaliniz olur. Bakacaksanız, ona su verecekseniz, yaşamını devam ettirecekseniz bırakırsınız. Ya da biraz önce bir köpekten bahsedildi. Eğer onu getirip evinizde bıraktığınızda yemeğini içme, içmesini vermeyecekseniz, zulüm ve haksızlık yapacaksanız onu besleyemezsiniz, hakkınız olmaz. Aynı şekilde insana gelecek olursak, insan ki en değerli varlıktır. Eşrefül mahlukattır. Varlıkların en şereflisi, en kıymetlisi, en değerlisidir. Yeryüzündeki bütün varlıklar ve nimetler insan için vardır, bizler için vardır. Bu anlamda bir yetimi, bir öksüzü, bir muhtacı sevindirmek, ona kol kanat germek, onu e, neşelendirmek, mutlu etmek şüphesiz ki bir insanın cennete gitmesine bir vesiledir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken husus şudur ki, her insana, ister evladımız olsun ister olmasın, maddi ve manevi destek verebiliriz. Vere, verebiliyorsak da vermeliyiz. Ancak hiçbir zaman öz evladımız olmayan bir insan, ister kız ister erkek olsun, bizim evladımız değildir dini anlamda. Yani e, o insanla eğer bayansa ben evlenebilirim. Velev ki evlatlık olsa dahi. Eğer ki ne erkekse oradaki onu büyüten anne öz annesi olmadığı için dini anlamda nikahları birbirine düşüyor. Nikahları birbirine düştüğü için evlatlığı alıp aynı evde yalnız başlarına kalmaları uygun değildir. Bu anlamda günah olur, caiz olmaz. Bu olmadığından bir kadının bir erkeği alıp bu anlamda ergenlik çağından sonra aynı evde baş başa yaşamaları uygun olmayacağından evlatlık bu manasıyla uygun görünmemiştir İslam'da. Erginlik çağına kadar evinizde bırakabilirsiniz, yetiştirebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Hiçbir günah da olmaz çünkü o daha mükellef değildir.
Ama düşünün ki büyüttüğünüz kişi abinizin oğluysa, halası iseniz ya da abinizin kızı ise, siz onun halasıysanız ya da teyzesi iseniz vesaire, bunda biz zaten dini anlamda bir günah olmaz sizle o arasında. Ama kocanızla onun arasında olacağı için yine bir problem olur. Bu problemlerin olmaması için erginlik çağına kadar bir problem yok. Erginlik çağından sonra şüphesiz ki bu sıkıntılar olacağından İslam dininde evlatlık uygun görülmemiştir. Evlatlık yoktur. Ancak evlatlık yoktur diye de o insanları toplumun dışına itmek, onları görmemezlikten gelmek, maddi ve manevi anlamda e, ihmal etmek, o da hoş bir şey, doğru bir şey değildir. İmkanlarımız dahilinde, gücümüz nispetinde o insanlara yardımcı olmalıyız. Okuyorsa bir burs verebilmeliyiz mesela. E, giydirebilmeliyiz. E, yaşamına devam ettirebilmesi için e, maddi gücümüz varsa ona katkı sunmalıyız.
Maddi manevi.
Terbiye, ahlak anlamında e, bir büyüğü olarak ona nasihat etmeliyiz. Ama aynı çatı altında eğer ki e, nikah sorunu olacaksa olmamız doğru değildir.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Evet, buyurun.
Hocam, gusül abdestiyle namaz kılınabilir mi?
Tabii ki zaten gusül abdesti e, normal abdesti de kapsadığı için gusül abdesti ile e, normal namaz kılınır. Hiçbir sakıncası da Hanefi mezhebi için söylüyorum yoktur.
Evet.
Hocam saç boyatmak günah mıdır? Bu bir, ikincisi de nazar boncuğu caiz midir?
Son sorunuzu bir daha alabilir miyim?
Saç boyatmak günah mıdır?
Diğer soru.
Nazar boncuğu caiz midir?
Nazar boncuğu.
Nazar boncuğu, pardon.
Nazar boncuğu.
Şimdi nazar boncuğu esasında İslam'da olmayan bir bid'at, bir hurafedir. Yani biz başımıza gelmesi muhtemel olan kaza, kader, bela, sıkıntılara karşı Allah'tan yardım dileriz. Allah'tan e, medet umarız. Allah'tan bizi o dertten, sıkıntıdan kurtar, kurtarmasını temenni ederiz. Ve kurtaracak olan da yegane O'dur. Bu anlamda nazar boncuğunun Müslümana ya da insana hiçbir faydası yoktur. Ve dinen de uygun değildir. İnsanı kurtaracak olan şüphesiz ki Allah'a olan duası, tevekkülü, metaneti ve aynı zamanda bunun yanında bir e, Allah'tan yardım isteğidir. Bütün bunları yapmadan bir nazar boncuğunu evimize, arabamıza ya da iş yerimize asıp ondan medet ummak kesinlikle uygun değildir. Sakınmak gerekir. Hiçbir faydası da olmaz. Ee, İslam'a muhalif, bid'at ve hurafe olan bir inançtır.
Diğer husus, e, saç boyu, e, boyanabilir mi? Evet, boy, boyatabilir. E, sadece erkeklerde şu uygun görünmemiştir. Siyah renge boyamak erkekler için uygun değildir. Bunun dışındaki bütün renklere boyanabilir. Bayan için de zaten öyle bir sıkıntı yok. Her renge boyayabilir.
Hocam nazar boncuğu konusunda takan kişinin itikadı, inancı önemli değil mi? Yani nazar boncuğunu takan kişi bir süs aleti olarak taksa bir mahsuru yok.
Tabii.
Ancak o hiçbir belayı önlemez.
Hiçbir belayı önlemez.
Yani bu...
Ama ben şu kanaatteyim. Velev ki süs içinde assa asmamalıdır, takmamalıdır. Çünkü her insan onu öyle bilmemekte.
Evet.
Ona bakarak bir, onlar da aynı geleneği, aynı bid'atı ya da hurafeyi sürdürürler.
Evet değerli izleyicilerimiz. Buyurun, zamanımız hızla ilerliyor.
Kerbela.
Evet.
Ee, hocam haca gitmiş, ümreye gitmiş birisi denize gidebilir mi?
Denize gidebilir mi?
Evet.
Şimdi hac ya da ümre inancımızda tabii ki iç, iç dünyamızda bir şeyleri değiştirmelidir. Ancak unutmayalım ki bir Müslüman haçtan önce ne ile mükellefse haçtan sonra da aynı şeylerle mükelleftir. Yani ben namazda şu an mükellefim. Namazı kılmak zorundayım. Hacca gitsem de kılmak zorundayım, gitmesem de kılmak zorundayım. Aynı şekilde içki içmek bana haram. Şu anda haram, hacca gittikten sonra da haramdır. Bu bir şeyi değiştirmez. Yani hacca gitmek ne bir helalı haramlaştırır, ne bir helal, haramı da helallaştırır.
Haramı
Ancak şu vardır ki denize gidilir mi? Evet gidilir. Deniz haram mı? Hayır. Çünkü Peygamberimiz yüzmeyi bize tavsiye etmiş. Yüzme bizim inancımızda sünnettir. Sünnettir. Ancak takdir edersiniz ki e bir takım hususlara da riayet etmek gerekir. Evet, yüzmek sünnettir, yüzebiliriz. Peygamberimizin de tavsiyesidir. Havuza da gideriz, denize de gideriz. Ama tabii ki e, biraz da giydiklerimize ve ortama da dikkat etmekle de mükellefiz.
tesettüre riayet etmek şartıyla.
Tesettüre.
Riayet etmek şartıyla.
Giydiklerimizden de kastım odur zaten.
Evet. Ee, kardeşimizin sorduğu soru arada konuştuğumuzda da hocam e, hocam kendimizi tesettür...
Ama vaktimiz kaldı mı bilmiyorum.
Evet. Evet.
Kerbela'ya da dön, e, değinmek isterim.
Hocam çok az zamanımız kaldı. Şu Kerbela'yı buyurun hızlıca bir inşallah değinelim hocam. Kerbela'yı konuşalım. Çünkü hiç konuşamadan program bitecek.
Evet.
Hiç konuşamadan.
Hanımefendi de bir soru sormak istiyor oradan ama bilmiyorum. Peki buyurun.
Hocam hacca gidenler düğüne kendi torunu bile olsa gitmiyorlar.
Evet.
Yani bu ne derece doğru?
Şimdi biraz önce sorulan sorunun aynısıdır. Bakın.
Oynama falan değil, öyle oturacak yani orada.
Anladım ben anladım. Ben gayet iyi anladım. Şimdi düğüne gitmememiz gerekiyorsa haçtan önce de gitmemeliyiz.
Çünkü haram her zaman haramdır. Helal her zaman haramdır. Yani hacca gittik her şey bitti değil. Ya da hacca gitmedik her şeyi yapabiliriz değil. O yanlıştır. Eğer bir düğün bana haramsa hacdan önce de haramdır, gitmemeliyim. Eğer bir düğün helalsa hacdan önce de sonra da gidebilirim. Bu anlamda diyelim ki bir mevlidin okunduğunu, bir Kur'an'ın okunduğunu, bir ilahinin söylendiğini düşünün. Bu düğüne herkes gidebilir, hiçbir sakınca yoktur. Ama düşünün ki bir çalgılı bir düğündür. Herkes el ele, kol kola oynamakta vesaire. E, tesettüre riayet yoktur. İşte e, hoş olmayan sahneler vardır. Biz bunu dini anlamda konuşuyoruz. İnsanlar yapar yapmaz, o onları bağlar. Uygun mudur dine? Değildir. Hepimiz bunu biliriz. Dolayısıyla sadece hacı olan bir insan değil, hacca gitmemiş bir insan da o düğünde oynamamalıdır ya da bulunmaması gerekir. Ama bazen oluyor ki gitmediğimizde komşumuz ya da akrabamız alınacak, kırılacak, küsecek. Yani hani onun da gönlünü hoş etme anlamında kırılmaması için kapıdan da olsa hadi düğününüz hayırlı olsun deyip de geride çıkabiliriz yani.
Teşekkür ederim hocam.
Eyvallah.
Evet hocam, e, hocam şiir okuyacak. Ancak sizin açıklamalardan sonra okusa daha iyi olur inşallah.
Peki olmasa kendisi okusun, oradan biz devam edelim.
He. O da buyurun, buyurun, buyurun hocam. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi e, Miraç Kur'an Kursu öğreticisi e, Sayın e, Emine Yürekli hocam bir e, Kerbela ile ilgili bir şiir okuyacak. Buyurun.
Öncelikle bu programımıza davetinizden dolayı teşekkür ederim. Tüm Kur'an kursu öğrencilerim ve cemaatimiz adına teşekkür ederiz. Ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. Ee, biz e, Peygamber Efendimizin Reyhanlarım diye ifade ettiği Hasan ve Hüseyin konusunda Yunus'un bir şiiri elime geçti. Konuyu da e, bağlantılı diye müsaadenizle okumak istiyorum inşallah.
Buyurun.
Şehitlerin serçeşmesi, evliyanın bağrı başı, Fatma ana gözü yaşı Hasan ile Hüseyin'dir. Hazreti Ali babaları, Muhammed'dir dedeleri, arşın iki gölgeleri Hasan ile Hüseyin'dir. Dedesiyle bile varan, Kevser ırmağında duran, susuz ümmete su veren Hasan ile Hüseyin'dir. Kerbela'nın yazıları, şehit düşmüş gazileri, Fatma ana kuzuları Hasan ile Hüseyin'dir. Kerbela'nın ta içinde, nur akar siyah saçında, yatan alkanlar içinde Hasan ile Hüseyin'dir. Ey dur Yunus, dünya fani, bizden evvel gelen hani?
İki cihanın sultanı Hasan ile Hüseyin'dir. Ayetler ile bilinen, her yerde hazır bulunan, cennet içinde salınan Hasan ile Hüseyin'dir. Bunda aşure eğlenen, hem ruhunu şad eyleyen, anda şefaat eyleyen Hasan ile Hüseyin'dir. Muhammed durur dedesi, gayet oldu gün ısısı, evliyalar serçeşmesi Hasan ile Hüseyin'dir. Kanlı gömleğini alan, düşmanına karşı duran, Yezid'e kılıçlar salan Hasan ile Hüseyin'dir. Yunus ey der onda kalan, bu dünyanın sonu viran. Kerbela'da şehit olan Hasan ile Hüseyin'dir. Allah'ın salat ve selamı seçtiği kulu, peygamberlerinin sonuncusu Muhammed'e ve onun temiz, arınmış ve muhlis kılınmış ehli beytine olsun. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür... Evet, evet. Sayın e, Sayın Emine Yürekli hocam alkış hak ettiler. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olsun, var olsun. Evet hocam, zamanımız bir dakika, iki dakika.
O zaman ben hiç Kerbela'ya girmeyeyim diyorum.
Evet.
Seyhan kardeşimle bitirelim. Haftaya imkanımız olursa Kerbela'ya biraz da değinelim.
İnşallah hocam. Çünkü zaman çok az kaldı.
Peki. O zaman Seyhan kardeşimle devam edelim.
Evet değerli izleyicilerimiz, Yeni İklim programında sonuna geldik. Ee, bu hafta Çukurova İlçe Müftülüğü Vaizi Sayın Mehmet Zeki Uyanık hocamla birlikte Muharrem ayı ve Aşure üzerine konuştuk. Allah razı olsun. Değerli hocam, Muharrem ayında on peygambere verilen on ikramı anlattılar. Değerli misafirlerimizin sorularını cevaplandırdılar. Çok güzel, dolu dolu bir program oldu birlikte inşallah. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık hocam. Allah razı olsun. Seyhan Ammaç kardeşimiz inşallah güzel ilahi okudu, ilahiler okudular ve inşallah yine bir ilahi okuyacaklar ve onun ilahisiyle programı tamamlayacağız. Aynı zamanda semazen gösterisi yapan Sami kardeşime de gönülden teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun. Programımıza ayrı bir güzellik kattılar. Değerli izleyicilerimiz, Allah nasip ederse inşallah bir hafta sonra yine aynı gün ve aynı saatte Yeni İklim programında tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle sizlerin bu güzel, feyizli, bereketli aşure günlerini e, Yüce Rabbim en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip etsin. Feyziyle, bereketiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Yolum düştü aşk iline, Allah deyip coşar oldum. Sevdalandım cemaline, Medine'ye koşar oldum. Sevdalandım cemaline, Medine'ye koşar oldum. Bela çıplak yurdundayım, Can Ahmet'in derdindeyim. Eşiğine gömün beni, bu ellerde sürgündeyim. Yalın ayak, boynu bükük, yollarında koşar olsam, hicret edip günahlardan Medine'ye düşer olsam, hicret edip günahlardan Medine'ye düşer olsam, bela çıplak yurdundayım, Can Ahmet'in derdindeyim. Eşiğine gömün beni, Bu ellerde sürgündeyim. Lütfeylemiş beni yaradan. Dünya sürgün yeri, ben de sürgünüm. Kurtulmak ne mümkün bu ızdıraptan. Bir türlü bitmiyor sürgünde günüm. Bitmiyor sürgünde günüm. Can Ahmedi, ey gonca gülüm, senden arı kalmak benim sürgünüm. Vallahi bitmiyor sürgünde günüm. Billahi bitmiyor sürgünde günüm. Bitmiyor, bitmiyor. Bela çıplak yurdumundayım, canan benim derdindeyim. Eşiğine.